Selamlar saygıdeğer arkadaşlar, ben Flex'i. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü yapacağımız iş, 3 tane tarlamız var. Biri buğday ekili, diğer ikisi boş. Onlara soya fasulyesi ekmeyi düşünüyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz yani. Deneyelim. Dur hemen şu ayarları gene düzelteyim arkadaşlar. Bu arada diğer tüm videolarda şey sıkıntısı olmuş, ses. Yani sesim bayağı bastırmış. Artık yani bakayım. Şu an ses bayağı kısık. Yani bilemedim. En son bu traktörümüzü almıştık. Şimdi bununla ekim yapmayı düşünüyorum. Ya bunu niye düzelmedi ya? Dur arkadaşlar. Kasıyor gibi gözükebilir ama kasmıyor şu an. Tabii hemen şuradan tohumumuzu, hatta bir fiyatlara bakayım ondan sonra. Soya fasulyesinin fiyatı 1500, kanola 1300 civarı. Yani soya fasulyesi ekelim. Değiştir. Tamam arkadaşlar. Evet. Ekim yerlerini hızlandıracağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani onu o şekilde söyleyeyim. Düşük biraz sıkıntı mı ya? Bir orta yapalım şunu. Cidden yani. Neyse. Bazen normalde kasmaz ama diyorum ya, bu oyunda sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar başlayalım o zaman. Hızlandırılmış şekilde.
Evet arkadaşlar, ekim işlemimiz bitti. Traktörümüz de bayağı kirlendi, yepyeniydi. Sıfır almıştık ama bayağı çamurlandı. Şimdi gübreleme işlemine geçeceğiz. Bunun için mağazadan gübreleyici almamız gerekiyor. Sprey almamız gerekiyor. 35 binliği ve 84 binliği var. Tabii ki de 35 binliğini alıyoruz biz. Ekim makinesini koyalım. Gübreleme işlemini hızlandırmaya gerek var mı bilmiyorum. Belki hızlandırmış olabilirim. Yani bilmiyorum tam olarak. Ama traktörlerimiz çok iyi. Ben çok hoşuma gidiyor ya. Evet. Şimdi gidelim alalım onu. Bu arada arkadaşlar yani sesi şöyle arttırabilirim. Bu arada arkadaşlar sela okunuyor. Saat şu anda sabahın 4'ü. Sabahın 4'ü çünkü sahur vakti. Yani ezan okunmasına 10 dakika falan var. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Hayırlı sahurlar. İftar yapanlara da hayırlı iftarlar. Oruç tutanlara da Allah kolaylık versin. Yani onu söyleyeyim. Şimdi buradan gübre alalım. Hemen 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 ver gübreyi ver. Reis ne yaptın? Para mara bırakmadı bizde. Pislik. Paramız kalmadı arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz. Şaka şaka. Şimdi açıldığı zaman. Oo reis ne yaptın? Ne yaptın? 3 seferde tamamlar mı bu ya? Şöyle biraz ortalayayım ben bunu.
Abo yere döküldü yere. Tabi saymıyor. Tarladayken sayıyor. Şöyle küçültmek lazım arkadaşlar. Diğer türlü zor. Üf, üf, maşallah. Dediğim gibi burayı hızlandırmaya gerek yok. Zaten her yeri hızlandırırsak video çok kısa olur. İzleyici de yani pek sevmez diye düşünüyorum. Zaten gübreleme yerine hızlandırmaya gerek yok. Şöylemesine. Burayı tekte alabilir miyim? Alırım lan. Hadi. Şöyle yapsak. Şöyle. Nasıl? Bu arada arkadaşlar Mayıs'ta lise sınavları başlıyor. Mayıs'ta video gelmeyebilir. İnşallah iptal olur tabii. En büyük temennimiz o. Çünkü bu kadar vaka varken ailemi tehlikeye atmak asla istemem. Onu açık açık söyleyeyim. Kimse istemez. Kimse. Yani amacım oyun oynamak falan filan değil. Ders çalışmayı da seven bir insanım yani. Ders çalışmaktan da nefret etmem. Ama ailem mi ders mi diyorlar şu an bana, yani kesinlikle ailem. Sınav mınav boş ver. İsterse sınıftan kalayım yani. Niye böyle boş muhabbet yapıyorsun? Ay, ay, Allah herkesi şu korona belasından korusun. İnşallah atlatacağız bu günleri. Burada izleyen arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmasınlar. Şöyle burayı da alalım. Yokuş diye mi böyle oldu ya? Allah Allah. Bu çizgi bırakıyor. Şöyle mi yapayım o zaman? Tüh. Yokuş diye böyle yapmazsın ya. Yok, burada bir sıkıntı var. Aman boşver. İşim olmaz. Görüşürüz. Bay bay. Orada toprak bozulmuş arkadaşlar ya. Bozulmuş. Toprağı bozmuşlar. O oyun toprağı bozmuş ya. Şöyle haritadan baktığımız zaman Burada ne ekili onu görebiliyoruz. Bizim tarlamız buğday. Buralara şöyle işaretleyeyim. Şöyle şuralara soya fasulyemizi ekmişiz. Burada da buğday var en büyük tarlamıza. Tabii ben onu yanlışlıkla ektim. Şu an büyüyor kısmında. Gübre kısmına bakıldığı zaman tarlamız gübrelenmiş. Ve bu da duruyor hala. Bunları da gübreleyeceğim. Yani hızlandırsam mı diye düşünmüyor değilim ama boş verin ya. Sıkıcı değil bence. Yani her şeyi hızlandırırsam bir şey kalmayacak videoda. O yüzden gerek yok bence. Ve burası yokuş diye de böyle niye böyle yaptıysam. Hayır. Keşke odun kesme olsa şu ağaçların bir tanesini yaşatmam. Tabii doğaya. Doğaya saygımız, sevgimiz sonsuz ama bu ne lan? Devam edelim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bitti. Şöyle haritadan da göstereyim. Şu an her yer gübrelendi. 3 tarlamız da gübreli. Şöyle görüldüğü gibi. Yeni gübre makinesi aldık. Ekim yaptık. Ve gübreleyicimizle gübre yaptık. Şunu bir şuraya bırakayım. Birkaç düzenleme yapalım değil mi arkadaşlar? Şu ekim makinesini alalım. Şöyle birazcık daha geri gidelim. Gidemiyoruz. Şu araya ben onu sıkıştırırım aslında ya. Niye gidemiyoruz? Sıkışırsın sen abi. Ha, yer yok başka. Bir ön, bir sağ, bir sol. Ha, dur dur dur. Çok yanaşmamak lazım oraya. Kafi kafi.
Tamam. Şimdi ilaçlama makinemizi alıp onun yanına koyup traktörlerimizi bir dizelim ya. Şöyle. Hatta dizmeye gerek yok. Şöyle kalsa kafi. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Farming Simulator'ın 3. bölümü bu kadardı. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle bak, kesinlikle. Biz bir aile olacağız diyorum. Abone lazım diyorum. Evet. Şöyle. Burada bitirelim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın dediğim gibi. Bay bay.